Arkadaşlar tekrar merhaba. Bugün de eğitim serisi videolarına devam ediyoruz. Özellikle arkadaşlar rektifikasyon konusunu bugün anlatmak istedim size. Yani ben hani böyle bir rektifikasyon uzmanı değilim. Ancak kendim elde ettiğim bilgilerle size paylaşmak istiyorum. Belirli aşamalarda hani nasıl kendi haritamı rektifike ettim, bunu anlatmak istiyorum. Birkaç parçadan oluşacak videolar arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyeyim. Rektifikasyon gerçekten zor bir iş ama biraz mantığını anlarsanız arkadaşlar birçok, yani şöyle söyleyeyim. Bu mantığı anlayınca kişilerin mesela yükselen burcundan, onun o yükselenin yöneticisinin yerleşiminden hani bir şeyden analiz edebiliyorsunuz. İşte mesela kişinin örneğin ayının nerede olduğu, hangi evde olduğunu kişinin duygusal tepkilerinden, hareketlerinden çıkarabiliyorsunuz. Aslında bu bir tarafta da sizi güzel bir astroloji, hani evleri, burç konumlarını anlama konusunda da güzel bir kapı açıyor. Ben o yüzden herkese şunu öneriyorum. Yani bu konuda özellikle bu videolarımı tekrar tekrar izlemenizi tavsiye ediyorum. Bu çünkü sadece doğum haritanızı bulmak için değil. Bir tarafta da haritayı daha iyi analiz etmek için. Şimdi düşünün, sizin örneğin Mars'ınız. Şimdi haritada yükselene göre diyelim ki Mars'ınız 7. evde mesela. Ama 7. evde ilişkilerde biraz sorun getirebilir. Ama mesela sizin 7. evde çok sorunlar yaşamıyorsunuz. O zaman ne düşünürsünüz? Mars'ım 7. evde değil. Yani bunun gibi şeyler. Şimdi arkadaşlar bu kısa girişten sonra şöyle aşamalarla anlatacağım rektifikasyonu. Birinci aşamamız şu arkadaşlar. Gününü biliyoruz ama haritamızda hiç saate ilişkin bilgimiz yok. Sadece günü biliyoruz. Yani hani genelde günü bilenler şey diyor. Yani işte öğlen gibiymiş mesela. Öğlen 12 ile 5 arası veya genelde böyle oluyor. Ama diyelim ki 24 saat boyunca hiç bilinmiyor. Şunu söyleyeyim arkadaşlar, bunu tespit etmesi cidden zor. Hani bu gerçekten zor bir tespit. Biraz ciddi bir emek gerektirir. Belirli aşamalardan geçilmesi gerekir bunun için. Ama şöyle söyleyeyim, bütün aşamaları bitirseniz bile rektifikasyon sonuçta bir tarafta biraz spekülatif bir şeydir. Yani %100 net bir insanın hani iddia eden olursa da ben bunu çok şey bulmuyorum, güvenilir değil. Ancak ne olabilir? Yani bana göre bir insan haritasında bir Bir 10 dakikalık aralıklara inilebilir. Mesela ben kendi haritamda size anlatacağım. Kendi haritam üzerinde nasıl haritamı rektifike ettiğimi anlatacağım. Bu şekilde daha iyi anlayacaksınız. Şimdi ilk başlangıcımız şu. Kişinin doğduğu gün belli ancak yükselenini bilmiyoruz. Bunu nasıl anlayacağız? Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir mantık uyguluyoruz. Öncelikle mesela gece 12'den başlayalım. Mesela yine hiç tarih değiştirmiyorum. Şurada Ankara diyorum. Burada ilk mantığımız şu olacak arkadaşlar. Belirli bir yükselen aksıyla gideceğiz. Örneğin gece 12'den başladım. Bu kişiyi terazi olarak aldık. Mesela şöyle bakacağız. Eğer bu kişi terazi yükselen olursa işte terazi burcu bulunduğu ev konumunda dengeli, uyumlu olmayı getirir. Yani yükselen terazi ne demek? Dengeli, uyumlu olmayı isteyen, hani harmoni arayan bir kişilik anlamına gelebilir. Ve yükselene baktıktan sonra da yükselen yöneticisine bakacağız arkadaşlar. Genelde yaptığımız en büyük hata şu. Sadece yükselenle insanları analiz ediyoruz. Oysa yükselen yöneticisi kişinin o yükselenle birlikte etkisini bütünlüyor. Nasıl? Şimdi yükselenimiz mesela burada. Diyelim ki yükselen terazi. Yöneticisi terazinin Venüs. Venüs nerede? Şu anda burada. Örneğin bu açtığımız haritada 3. evde gözüküyor. Bu şu demek. Bu kişi dengeli, uyumlu bir insan. Daha çok özellikle kız kardeşleri olabilir. Yakın çevresiyle iletişimde olmaktan keyif alıyor. Bu konularda da hani Oğlak'ta olduğu için de ciddi, işte bu alanda gayet ciddi bir insan. İşte bakıyoruz mesela kişi buna uyumlu mu? Atıyorum mesela kişi böyle çok da dengeli bir yapısı yok mesela. O zaman ne yapıyoruz? Direkt dönüyoruz haritayı. Şimdi şeyden gidiyoruz. Mesela terazi yaptık. Terazi burcu bu anlamda çok uymadı. Örneğin kişiyi bu sefer akrep burcu yapalım. Yani sıra sıra şeyden gideceğiz arkadaşlar. Yani böyle aşama gözüküyor ama mantığımız şu. Yükselen ve onun yöneticisi arkadaşlar. Yani o konumlanma çok önemli. Çünkü yükseleni asıl şeyi veren arkadaşlar yöneticisi. Yani sadece yükselene bakmayın. Yükselen o anlamda şey ifade etmez. Şimdi örneğin bunu bir yükselen şeye çekelim. Şimdi Akrep Burcu'na da geldiğimizde Akrep Burcu bulunduğu evde tutkuyu, o alanda biraz güç de getirir. Biraz zorluklarla mücadele enerjisidir. Obsesif olmayı getirebilir. Şimdi yükselende olduğunda nedir? Kişinin kendisinde bir tutkulu olma hali vardır. Kişinin kendisinde bir azimli olma hali vardır. Şimdi burada örneğin yine haritamızı açtık. Yükselen Akrep.
Kişi hayatında işte mücadeleci, işte tutkulu, biraz obsesif yanı da olabilir. Onun yöneticisi Mars 5. evde. Şimdi burada 4. ev sınırı diyor ama 5. evde. Ha, bu ne olabilir? Balıkta. Balıkta Mars daha çok işte hayat enerjisini hani insanlara yardım etmeye daha kullanabilir. 5. ev işte daha çok hani Aslan burcunun yönettiği bir alan. İşte hayattan keyif almak, eğlenmek, sportif faaliyetlerde bulunmak, çocuklar, işte şans oyunları. Şimdi şöyle düşünün. Bu kişinin yükseleni akrep ve daha çok işte balık burcu enerjisinde bir akrep, öyle düşünün. Daha çok işte çocuklarla vakit geçirmek olabilir, eğlenmek, spor yapmaktan keyif alabilir, sanatla ilgilenmekte. Şimdi burada Mars balıkta belki bu alanda bir şey katabilir. Şimdi bakıyoruz örneğin bu kişi böyle mi? Varsayalım ki yok değil. Ha, buna uymuyor. O zaman direkt arkadaşlar tekrar dönüyoruz. Bu sefer örneğin yükseleni yaya çekiyoruz. Bu sefer de yay burcunda bakacağız. Yani burada mantığımız şu arkadaşlar. Yükseleni yöneticisiyle birlikte analiz etmek. Hem yükselende nasıl gözüküyor? Bakın hem yükselen buna uyuyor mu? Hem de yükselen yöneticisi acaba bu kişinin yani o orada hayatta kendisini nerelerde daha çok mutluluğu, nerelerde kendisini daha çok görüyor. Şimdi mesela burada yükselen yay. Yükselen yay işte hayatta bilgi öğrenmek bu alanlara çok ilgidir. Optimist insanlardır. Ben kendim de yükselen yay olduğum için söylüyorum. Optimist insanlardır. Yabancı dillere, kültürlere merak duyabilir. Böyle özgür ruhlu insanlardır. Şimdi onun yöneticisi de Jüpiter 11. evde ve Akrep'te. Örneğin arkadaşlıklar konusunda çok inançlar, hani böyle kendisini daha çok arkadaşlıklara adamak ister. Oralarda böyle yol gösterici gibidir. Çünkü Jüpiter bir öğretmen gibidir. Akrep'te Jüpiter ben güçlü görürüm. Yani Akrep'te gerçekten güçlü çalıştığını düşünüyorum yaptığım analizlerde. Yani bu kişi direkt bu konulara çok derin eğilime girebilir. Çok derinlere, şimdi akrep enerjisini arttırıyor. Çok örneğin mesela belki bu kişi böyle astroloji konusuna da ilgi duyabilir. 11. evle alakalı olduğu için.
Böyle evrenle ilgili bilgileri de belki merak edebilir. Örneğin baktık bu kişi ya dedi evet ben böyleyim. Çok mesela yükselenim yay, çok gülerim. Hayatta gülmeyi seviyorum. İşte hareket etmeyi seviyorum. Enerjim şudur budur. Baktık yükselen yöneticisi uyuyor. Evet ne diyoruz? Evet bu kişinin yükselenin yay ve yöneticisi 11. evde Jüpiter Akrep burcunda olduğu için kişinin yükseleniyle işte yükselenini burada tespit etmiş oluyoruz. İşte bu kısmı yaptıktan sonra ikinci aşamalara geçeceğiz arkadaşlar. Bu ilk videomuzdu. İlk videomuzdan sonra sıra sıra aşama aşama her seferinde video yapacağım. Bundan sonra ikinci aşamaya geliyoruz. Diğer videolarda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler hepinize.